Son yıllarda dünyada inşaat sektörü hızlı bir ivme kazanmıştır. Buna paralel olarak ülkemizde de kentsel dönüşüm projeleriyle birlikte inşaat sektörünün önemi ön plana çıkmıştır. Ülkemizdeki inşaat sektörünün gelişiminde hükümet politikalarının ve aldığı kararların doğrudan etkisi bulunmaktadır. Yüksek oranlı istikrarlı büyüme gösteren inşaat sektörü beraberinde istihdam yaratmada da önemli hale gelmiştir. Ülkemizin gelişen kentlerinden biri olan Bursa'da inşaat sektörü giderek büyüme göstermektedir. Biz de Bursa'daki program çekimlerimizde inşaat sektörünün iş merkezi alanında faaliyet gösteren Öndül Yapı'yı ziyaret ederek firma yönetim kurulu başkanı Hüseyin Öndül'e mikrofonlarımızı uzatıyoruz.
Ticaret geçmişimiz daha önceden halı, mobilya, beyaz eşya, daha sonra kuyumculuk. Sonradan 2006'da Bursa'ya geldik. Bursa'da da ev tekstili ve perde üzerine işlerimiz var. Ayrıyeten de Özlüce'de, Nilüfer'in en güzel bölgesinde Nilüfer'de bir iş merkezi yapıyoruz şu anda. İş merkezimizde 25 tane mağaza, 110 tane büromuz mevcut. Lokasyon olarak güzel. Biz orayı araştırdık. Orada genelde konut ağırlıklı çalışmalar var. Fakat biz orada iş yerinin daha eksik, yani büroların, ofislerin ihtiyaç olacağını araştırdık ve bunun üzerine projemizi geliştirdik. Yaklaşık 2,5 yıl proje üzerinde çalışma yaptık ve güzel bir projemiz oluştu. 2001 yılında almıştık. Kendi arsamız üzerine yapıyoruz. Orada şu anda inşaat aşamamız, bodrumları bitirdik. 2 bodrum yapıyoruz çünkü iş yeri olduğu sebebiyle otopark ihtiyacımız var. Onları yaptık. Şimdi arkadaki yüksek bloğun alttaki 5.50 yüksekliğindeki dükkanların tablasını döktük ve betonunu yaptık. İnşaatımız devam ediyor şu anda.
Bursa'nın Nilüfer ilçesine bağlı olan Özlüce, inşaat sektörünün bölgeye katkılarından dolayı giderek gelişim göstermektedir. Gerek konut, gerekse iş merkezleri bölgenin çehresini değiştirmektedir.
Bölgede inşaatlarına devam eden Hüseyin Öndül, projelerinin özelliklerini mikrofonlarımıza anlatıyor.
Burada yine o bölgeye yakışır. Çünkü o bölge çok elit bir bölge. Zaten projemiz adı da Öndül Elit Offices. O bölgeye yakışır. Resepsiyon sistemli, kartlı geçiş sistemli. Ofislerin içinde tuvaleti, mutfağı, balkonu, asistan odası, makam odası standart. Artı fitness salonumuz var. Yani gün yorgunluğundan kurtarmak için gidip orada tekrar spor yaparak eve gitmelerini sağlamak için. Artı toplantı odamız var. Arşiv odamız var. Bunlar bütün bürolarımızda mevcut. Projemizdeki önde bulvara cephe olan mağazalarımızda yaklaşık 19 tane mağazamız var. Bunlar genelde o bölgeye hitap edecek. Yani 24 saat yaşayan bir cadde zaten orası. Evet. Yeme içme için ayarlanan lokantalar, fast foodçular, bu tarz yerlere ayırdık. Önde de zaten 10 metre geriden başladık. 6 metre sundurma hakkımız var. Yani kiracılarımız bunu bahçeli iş yeri olarak kullanabilecekler.
Günümüzde inşa edilen iş merkezleri çok sayıda esnafın modern şartlarda hizmet vermesine olanak sağlıyor. Böylece tüketicilerin alışverişlerinde de kolaylık sağlanmış oluyor. Hüseyin Öndül de yapımı devam eden iş merkezlerinin esnafa sağlayacağı kolaylıkları şöyle özetliyor.
Burası iki blok. A blok ve B blok. A blok iki katlı, 950 yüksekliğinde artı 3 metre çatı mahya yüksekliğimiz var. Altlar mağaza iki katlı. Üstlerde dubleks bürolar olarak 17 tane de büromuz var. Arka kısımda da 99 tane bağımsız alanımız var. Bunu altları mağaza, geri kalanlar tamamıyla ofis olarak tasarladık. Bunlar içinde 50 metrekareden başlayıp 750 metrekare kadar bürolarımız mevcut. Bunları biz zaten kullanıma hazır şeklinde yerini, tavanını, tuvaletini, mutfağını yapıyoruz. Müşterilerimiz, kiracılarımız ya da satın alanlar kendi isteğine göre zaten boyaya hazır yaptığımız için kendi duvar kağıdı isteyen, boya isteyen kendi mobilyasına göre yapabilecekler. Ama geri kalan koridorlar, asansörler, otoparklar tamamıyla hepsini biz yapıyoruz bunları. A blok dediğimiz yani öndeki bulvara cephe olan 19 tane dükkan, 17 tane ofisimiz 31.12.2015'te teslim edeceğiz. Geri kalan 99 tane bağımsız alan olan altları mağaza, üstleri ofis olan kısmımızı da 30 Haziran 2017'de nasipse bitireceğiz. Teslim edeceğiz.
Geçmiş iş hayatında esnaflık yapmış olan Hüseyin Öndül, yaptığı projelerde esnaflara kolaylıklar sağlayacaklarını belirtiyor.
Burayı işte demin de söylediğimiz gibi 2001 yılında arsanı tamamıyla mülkiyetini aldık. Projemizi onun gününde geliştirdik projemizi. Burada kendimiz kat karşılığı almadığımız için istediğimiz şekilde projesinde değişiklik yaptık. Ve ihtiyaca uygun olarak tasarladık. Biz de esnaflıktan geldiğimiz için dükkanları satmayı düşünmüyoruz. Fakat ofislerde bir kısmını, daha doğrusu yarısını müşterilerimize satmayı düşünüyoruz.
Son yıllarda yapılan ulaşım yatırımlarıyla şehir merkezine bağlanan Özlüce'ye her türlü ulaşım kolaylığı bulunuyor. Hüseyin Öndül de konuşmasında Özlüce'nin avantajlarını şöyle sıralıyor.
Şimdi ulaşım olarak da çok, hem adres olarak çok kolay yerdeyiz. Çünkü Ahmet Taner Kışlalı Bulvarı üzerinde şu anda Bursa'nın en gelişen, en popüler, şu anda en iyi mağazaların, bankaların, büyük sitelerin olduğu bir semtteyiz zaten. Artı cadde üzerinde olmamız, artı ulaşım olarak metronun bize yakın olması, aşağı yukarı 3 veya 5 dakika yürüme mesafesinde olması büyük bir avantaj sağlıyor. Artı zaten ulaşım olarak da zaten orada bütün altyapılar, binaların otoparkları, ondan sonra ulaşım için yollar ve binanın etrafındaki yollar da mevcut yani. Bir sıkıntı yok.
Ülkemiz enerji kaynakları konusunda dışa bağımlı bir konumdadır. Bu bağımlılığı biraz olsun avantaja dönüştürmek için son yıllarda merkezi ısıtma sistemleri yaygınlaşmaktadır. Hüseyin Öndül de yapmış oldukları projelerinde merkezi sistemi ön planda tuttuklarını belirterek bu çalışmaları hakkında bilgiler veriyor.
Isıtma sistemimiz de merkezi ısıtma sistemi olacak. Pay ölçerli. Zaten merkez sistemde ısındığı zaman normalde herkese kendi adaletli bir şekilde bir fatura gelecek. Yani hakkı olduğu kadarıyla %30 bir ortak alan, geri kalan kullandığı kadarını ödeyecek. İsteyen istediği kadar, kullandığı kadar hesabını şeyini ödeyecek.
Ülkemizde son yıllarda gelişen inşaat sektörüyle birlikte sosyal donatı alanları da büyük önem kazanmıştır. Vatandaşların daha iyi vakit geçirebilecekleri gerek spor alanları gerekse toplantı salonları da bu donatılar arasında yer almaktadır. Hüseyin Öndül de bu sosyal donatıların faydalarını mikrofonlarımıza anlatıyor.
Ofisimizde, iş merkezimizde zaten bu oradaki çalışanlar, oranın oturanları bundan faydalanacak zaten. Evet. Hem spor salonundan hem toplantı salonundan, arşiv odalarından o şekilde o bölgeye uygun, oranın halkına ihtiyacına giderecek şekilde bir tasarım yaptık.